Evet, daha önce istifa eden Donanma Komutanı Nusret Güner Ulusal Kanal'a konuştu. 1 Mart tezkeresinin bedelini Deniz Kuvvetleri'ne ödettiler ifadesini kullanan Güner, Türk milleti bunun cevabını mutlaka verecektir dedi.
Eski Donanma Komutanı Oramiral Nusret Güner, balyoz davasında ceza alan komutanların esir durumunda olduğunu söyledi. Güner, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı için esir askerlerin durumunu ele alan 1949 Cenevre Sözleşmesi'nin yürürlüğe girdiğini vurguladı.
Türk Deniz Kuvvetleri benim açımdan 1949 Cenevre Sözleşmesi durumuna girmiştir.
Oramiral Nusret Güner, TSK'ya yönelik planların 1 Mart tezkeresinin sonucu olduğunu belirtti. Bedelini Deniz Kuvvetleri'ne ödettiler dedi.
1 Mart krizinde Türkiye çok doğru bir kararla tezkereyi iptal etti ama acısını çekti. Neden çekti? Sen 1,5 ay Amerikalıları dolaştır denizde ama onda da akıllılık yaptılar. Ne yaptılar? Acıyı TSK'nın üzerine yıktılar. TSK'da geldi Deniz Kuvvetleri'nin üzerine yıktı.
Güner, operasyonlara yetkililerin sessiz kaldığını ancak Türk milletinin yanıt vereceğini kaydetti.
Şimdi bunu kimler halledecek? Bunlar yetkililer, ilgililer. Burada en büyük yetkili ve ilgili Türk milleti. Türk milletidir. Ama Türk milletine bu öyle veya böyle yansımıyor. Türk milletine bunu yansıtacağız. Bu medyanın görevi.
Nusret Güner'in yanında Deniz Lisesi'nden sınıf arkadaşları da vardı. Liseye 6000 giriş numaralı emekli askerler balyoz kararlarını ve operasyonları ulusal kanala değerlendirdi.
Bu neticede halk tarafından çözülecek. Benim tek inancım halkın gücü. Bu neticede en sonunda halk bunu görecek ve salih günlere erişeceğiz.
Cinsi sapık, işte cinayet işlemiş gizli tanıklarla suçlandılar. Bunlar hep dile getirildi.
Onursuz bir genelkurmay başkanı olacağına onurlu bir er olsun daha iyi. Nitekim Silivri'deki arkadaşlarımız belki er statüsüne inecekler ama onurları dimdik durmaktadırlar. Yarın insan yüzüne çıkabileceklerdir. Ama şimdi oturanlar, sırça köşkte oturanlar acaba çıkabilecekler mi?